Yani bir okültist, bir ezoterik hayatını vermiş birisi olarak devleti tanıyan, özel teşekküllerle çalışmış, Türkiye'de ezoterik manada, okültik manada, istihbari manada, gazetecilik manasında 19 yaşından beri resmi olarak, yani 19 yaşından beri, üniversite ilk tahsilinden beri, değerli Muhsin Yazıcıoğlu abim gibi değerli abilerimi tanıyarak ki icraatlarımız zaten çoğunlukla internet ortamından ne kadar silinse bile ortada iyi bir tarama yapan, hani Hakan Yılmaz Çebi ile ilgili iyi bir tarama yapan <clears throat> bizim nerelere ulaştığımızı, neler yaptığımızı, toplumu aydınlatma hareketi olarak yeterli bir birikime sahip olur ve dünya ve Türkiye gündemini buradan çözebilir. Her zaman söylüyoruz. Övmek için değil. Biz Cenab-ı Mevla'nın verdiği ikramı biliyoruz. Biz bunları Amerika gibi <clears throat> bu ilme, bilgiye, dünyayı yönetebilen değer veren bir yerde olsaydık, şimdi Amerika'da özel bir şatoda, malikanede, özel bütçelerle korumalı bir alanda istihdam ediyor olacaktık. Yani çünkü onlar koskoca bir ekiple dünyada Stanford diye bir teşkilatla bunu yapıyorlar. Yani istihbarat üstü, özel istihbarat dedikleri ezoterik ve okültist kaynakları taradıkları dünya çapında bir ekipleri var. Ve bu ekip, bu istihbarat Amerika'ya işte çeşitli dosyalar, birikimler yaptırıyor ve ona göre dünyadaki yüzyıllık planları hazırlıyorlar. Benim de yıllarca ve ilk basımına benimle başlayan ismini verebilirim, Pegasus Yayınevi İsrail'in şifresiyle kuruldu. Ve Gelecek Yüzyıl kitabı da o kitap orada basıldı. Dünya çapındaki işte en çok satan kitaplar orada basılır. Ve ben bu kitapla, yani bir gazetede, Orta Doğu gazetesinde yazdığım bir köşe yazısıyla bu bilginin çok değerli olduğunu, İsrail'in şifresi diye bilginin, bunu kitaplaştırmam gerektiği şeklinde ikna edildim. O yayın evi o kitapla birlikte başladı. Fakat tevafuk onlara bir şart koştum. Şimdi konuyla ne kadar bağlantılı geliyor. Yani aslında biz olağanüstü olaylar, büyü ve kara büyü konuşacaktık. Çatıştı. Bu da onunla ilgili. Dünyaya kara büyü, büyü yapan ezoterik, okültist bir yapı, dinleri, ilahi ve semavi dinleri dönüştüren teknik, teolojik ismiyle muharref, huruf, hakikatinden sapmış hale getirmiş hale nasıl getirdiğini, bunun içinde siyaseti, propagandayı, gücü, kralları, firavunları ve büyüyü, kara büyüyü, psikolojik harbi, sosyolojik mühendisliği nasıl kullandığını öğrenecekler. Bunların hepsini bakın kaç gündür tartışılıyor. Şimdi televizyonda da tartışılıyor. Beraber bunları yaptığımız insanlar da bugün televizyondalar. Ve şu kitabı basan insanlar da bizden öğrenip bizim kitapların basılanlar da televizyonlarda. Ve biz bu konuları açtığımızda <laughs> onlar Elif'i Mertek bilmiyorlardı. Rahmetli Aytunç abinin öncelikle, Aytunç Altındal'ın öncelikle sayesinde öğrendiler. Ama biz de Aytunç abi artık İsviçre'den gel, İsviçre'den artık gel, yani yaşlanmayı bekleme, söyleyemediğin şeyler varsa lütfen ver kardeşine, ben kendimi feda edebilirim. Çünkü 20 yıllık, 30 yıllık projeleri biliyordu. Ve içlerine zamanında sızdığı için artık konuşabiliriz. Rahmetli oldu. Aytunç abi bir ezoterik okültist istihbarat uzmanıdır. Aytunç Altındal bir ezoterik, okültist, Türkiye'de çok az bilinen metafizik diyoruz biz, istihbarat uzmanıdır. Ve Osmanlı'daki aile bağlarından da kızı da daha iyi bilir. Yani onun adına konuşmayayım. Benim tanıdığım Aytunç abi. Ve bu kişinin dedeleri de Osmanlı'da müneccim başı. Yani Osmanlı metafiziğini, havas ilmini bilen bir aile geleneğinden geliyor. Ve istihbaratla da ilk gençlik yıllarındaki bağlantısını da direkt yüzlük kendisiyle konuşmuşumdur. Nasıl İstanbul barlarında girişli çıkışlı yerlerde bir arkadaşıyla birlikte imtihan edildiğini ve çok sıra dışı hatıratlarını da naçizane değerli bir gazeteci yazar kardeşim var. İsmini vermem doğru olmaz çünkü verilmesini isteyebilir. Çünkü gazeteci yazarlığını kendilerine göre bir dönem kapalı yaptı. Derin bağlantılarıyla kapalı yaptı ama onunla birlikte çok derin yerlere gittiğimiz için bize özel şeyler öğrettiler. Haliyle bu benim uzmanlık alanım değildi petrol gibi. Hatta programlarda da söylerim ben. Ulan bu Türk ülkede petrol mühendisi mi bitti, jeoloji mühendisi mi bitti, jeofizik mühendisi mi bitti? Ben yaklaşık 20 yıl Türkiye'de petrol var diye uğraştım.
Ve 6 tane yenilenmiş, eklenmiş baskılarıyla 6 yayın evi değiştirerek petrol kitapları çıkarttım ve bugün kaç senedir Gabar'da petrol var, şurada petrol, yani PKK şerefsizinin, İsrail itinin çok kullanışlı, çünkü Siyonizm ve paganizmin dünya çapındaki örgütlü yapısının ülkeler üzerinden kullandığı, Fransa üzerinden kullandığı, Yunanistan üzerinden kullandığı, Almanya üzerinden kullandığı, İngiltere üzerinden. Ama bu nereye bağlı? Şu parmaklardan kaç tane değil mi devlet saydım size muhterem Arzu Hanım. Nereye bağlı bu? Değil mi? Bir beyne bağlı. Bu parmakları da bir kafa idare ediyor. İngiltere parmağı, Yunan parmağı, İsrail parmağı bilmem ne. Ama bunun bir kafası var da. Şimdi böyle kullanışlı argüman hale getirdiler ve bugün işte Güneydoğu'dan nasıl oralara işte Büyük İsrail, Arzu Mevlüt, sulu topraklar, petrollü topraklar, kutsal topraklar, kutsal çünkü pek çok peygamber de oraya gelmiş ve dünya hakimiyetini orada kuracaklar. İşte bu dünya hakimiyetine yeni bir din lazım. Çok güzel. Trump zaten ayağına getiriyor İslam ülkelerinin piyonlarını. Herkes orada esas duruş. Dünya hakimiyeti ilan ediliyor ya. Trump kimdir yani? Trump kimdir yani? Kim? Trump'ın arkasındaki güç, küresel güç neyi istiyor da geçen Suudi Arabistan kralını böyle özel kutlamalarla karşıladı. Çünkü Suudi Arabistan'ın bütün haracını getiriyor. Milyar dolarlar, trilyon dolar ona veriyor. O da şu mesajı veriyor. Senin kraliyetin Suudi Krallığı yani düşünsenize devletin ismi Suudi Krallığı. Krallık yani. Sen nasıl bir İslam devletisin ki krallık diye ismini kurmuşsun? Biz oralara gittiğimizde Umre adı altında çalışma yaptığımızda da onu görüyorsun yani. Yani Salomon'un chicken'ları diyorum ben onlara. Yani adam ismini Selman diyor, Salomon o. Halk da chicken olmuş. Yani tavuk olmuş. Zaten hep tavuk yiyorlar. Başka bir şey yemiyorlar. Tavuk yiye yiye de tavuk olmuşlar zaten. Nasıl bir tavuk da yediriyorlarsa fıtratları da tavuk olmuş zaten. Oraya güzel bir darbe lazım. Yani oradaki kutsal toprakların oradan alınması lazım. Yani şimdi bu İznik konuşuyoruz. Yani Katolik, Hristiyanın bir mezhebi üzerinden dünyada bir darbe yapılıyor. Ve burası Roma İmparatorluğu olarak tekrar diriltilmek isteniyor. Kaç kere konuştuk. Diğer hanımefendilerle de konuştuk. Onların da Allah'ı var. Biraz Şirazi'deki hisselerde orada da devam edecektik. Ve bir dönem gündeme ne geldi? Sultanahmet'le Ayasofya arasında arena var. Bu arenayı çıkaralım ve nedir o? Bütün dünyadan bir sürü insan bu arenayı görmeye gelsin.
Ya be vicdansız insanlar, olaylara nereden bakacağız? Siyasi gözle bakarsak sizin zaten siyasetiniz bedel ödeyerek küresel sermayeye sizin istediğinizi yaparız, ne istedik de vermedik dediğiniz için ayakta tutuyorsunuz. Ve bunun sağı solu yok. Sağı ve solu, yani bir olay bitecekse karşısındaki alternatifi harcarlar. O zaman İmamoğlu'na yükleniyorduk İstanbul'u. Çünkü kutsal şehirleri kendilerinden olacak insanlara vereceklerini kendileri söylüyorlar. Yani darbe yapacakları, yönetimlerine hakim olacakları kutsal şehirleri, büyük şehirleri, metropolleri kendimize benzeteceğimiz insanlara vereceğiz. Bunun da sağı solu olmayacak. Çünkü Tanrı oğlunun sağı solu yoktur. Sağ sol avama vardır. Ben Tanrıysam benim sağım solum yok. Her şey benim. Mantık bunun üzerine kurulur. O yüzden de Einstein'ın bir sözü vardır, o sıradan bir söz değildir. Tanrı zar atmaz. Bunların kendilerini Tanrı gibi gördükleri için bütün ihtimalleri zar atma üzerine kurmazlar. Birden 6'ya kadar benzetme yapıyorum. Bütün sayıları hazırlarlar. Bir de gelse, iki de gelse, üç de gelse ne sallarsan salla o hamle sırasıdır. Bunların kutsal rakamları vardır, kutsal tarihleri vardır. Bugün de üstüne hem çok yönlü tartışılıyor. İşte 1700 yıl sonra geldi, konsül İznik'te toplandı. İşte bazilika kiliseye verilmiş özel bir onur. Yani onun bir sürü terim ne manaya geliyor. Ama işin enteresanı manen uyarıldığımda ben bu konuya girdiğimde, yani çünkü benim uzmanlık alanım değil. Benim uzmanlık alanım bana gelen bir veriyi, bilgiyi eğer Türkiye'de bir eksiklik varsa, ki petrol mühendisi dedim yani olmadığım halde bunu anlatabilme, cesaretle gündeme getirilme, sonra uzmanlarını bulur, onun üzerine cesaretle yürüyebilmelerinin önünü açmaktır. Propaganda gücünü, ifade gücünü, cesareti aşılayıp niye atıl duruyorsunuz şeklinde bir petrol mühendisine yol vermektir. Benzetme yapıyorum ki sonradan beni Azerbaycan'dan petrol mühendisleri falan çok aramıştı o dönem. Petrolü nerede bulduklarını, özel teşebbüs yaptıklarını. Şimdi Nahçıvan bölgesinde de çok önemli kuyuların ve petrol şirketlerinin sahipleri bu kişiler. Zamanında beni bilgilendiriyorlardı. Sen dedin ya Hakan abi, yani bu kadar dedi petrolüm yok, petrol kuyum yok, hissem yok. Ama ölümüne bir mücadele veriyorum. Buna ön ayak olmuş Raif Karadağ şehit edilmiş. Muammer Aksoy şehit edilmiş.
Onun yetiştirdiği Enerji Bakanı'nı Çankaya'da, Ankara'da bulmuşum. İhsan Topaloğlu. Onunla son röportajı yapmışım. 45 tane yetiştirilen mühendisin nasıl hainlik yapıp İsrail şirketlerine, yabancı şirketlere çalıştığını, Türkiye'de petrol aramadıklarını öğrenmişim. Gündeme getirmişim ki bu vicdanı, Türkiye'deki bu vicdanı, kamu vicdanını halkta da devlette de ayağa çıkarabilmek için. Devletiniz de kuşatılmış, halkınız da kuşatılmış. Bir televizyon programında söylediğim gibi devletin 12 tane oğlu vardır. 11 tanesi devleti soyuyor. Çoluğunu çocuğunu kadrolara yerleştiriyor. İşbirliği yapıyor. Bir tane Yusuf kanadında olan var. Allah için bu devleti, şehitler için bu devleti, nizamı alem için bu devleti ayakta tutmaya çalışıyor. Bu adamlar Muhsin Yazıcı oluyor, Adnan Kahveci oluyor, Gaffar Okan oluyor. Bunlar şehit ediliyor hep. Niye bunlardan bir başbakan, cumhurbaşkanı gelmiyor? Niye ben BOP başkanıyım, yüzükle